Selam millet, benim Sakson Just Games. Turbulence Map'teyiz ve Karar Faiz Arasında Dünyamda Özlem var, hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, hiçbir item çıkmadı gel benden. Gençler, bugün konumuz başkanı gördüğünüz gibi sonoyuncuda video çekecek miyim olacak. İlerleyen dakikalarda konudan bahsedeceğim. Şu an biraz oyuncu sayısı arttığı için biraz bu el tryhard yapmak istiyorum. Zaten bundan önce bir video çektik. Al sen şunu. O videodan sonra çektiğim şu anki video, şu an izlediğiniz video depo video olacak. Şu an ayın 27'si, bunun 28'inde atacağım büyük ihtimalle. Kılıç adam var burada. Boost.
Kılıcım yok, kılıcım yok.
Tamam, sakin. Sakin al. Yukarı bir çıkalım.
Al olsa olsa
Var var oltam. Oltam var, oltam var. Yukarı bir çıkalım. Gençler, neden böyle bir konu çekiyorum? Çünkü geçenlerde bir arkadaş sordu. Yorumlarda mı sormuştu? Şunu al pantolon. Ya yorumlarda sormuştu ya da şeyde. Discord'dan gelip sormuştu. Büyük ihtimalle Discord'da ya. Neden sonoyuncuda oynamıyorsun ya da sonoyuncuda video gelecek mi gibisinden. Ben de bir düşündüm, ben harbi niye sonuncuya girmiyordum dedim böyle kendi kendime. Sonra aklıma geldi. Senin neyin eksik? İyi sen fullsün ya, gel karşıya geçelim. Şimdi gençler, sonoyuncuda bir kere ilk olarak ananı satayım. Aa! Tamam. Niye oynamıyorum? Çünkü sonoyuncuda oyuncu yok. Sonoyuncuda oyuncu olsaydı ben yazın Blocks MC falan bıraktığımda sonoyuncuda devam ederdim. Niye? Sonoyuncu çünkü kitlesi biraz daha şey, biraz daha sakin ve biraz daha insan gibi <laughs> geliyor bana, öyle diyeyim size. Onun dışında sonucunu Craftrise'ı geçtikten sonra sonuncuya ben giriyordum yine. Bakıyordum, oyuncu yokluyordum. Ki hani atıyorum Craftrise'da da oyuncu olmazsa sonoyuncuda olursa sonoyuncuda çekerim videoyu. Ben oyuncu neredeyse orada video çekiyorum. Eğer girdiğim saat Raton'da son oyuncu varsa orada çekerim ya da girdiğim saat Mineman'de oyuncu varsa orada çekerim ama Mineman'de dediğim gibi genelde 6 kişi oynuyoruz oynarsak. Raton'da da çok nadir, yani belli başlı akşam saatleri odalarda oluyor. Geçen zaten menajeriyle konuştuk. İşte hala daha video çekiyor musun falan dedim. Dedi. Ben dedim girdiğim saatler oyuncu olmuyor. Siz yazarsanız bana iyi olur. Adam 2 gün geçti aradan bir kere yazdı. Onda da işte oyuncu doldu dedi. Girdim, 38 kişi vardı. Yani bir oda bile zor doluyordu. O yüzden yani bir el çıkartmaya çalışsanız, ölseniz diğer odaları dolmasını çok bekleyeceğinizden orada şey yapıyorum. Sonucunda bir de şöyle bir şey var gençler şimdi. Ben sonuncuyu da severim. Orada çekerim video ama hitleri kabul edilebilir değil bence. Neden? Çünkü Craftrise hani bu combo hitleri varken al işte. Sen neredesin? Evet, senin çingen internet seni ışınlıyor. <laughs> Ben bu adama hiç giresim yok. O yüzden girmeyeceğim. Özlem de biraz lagda. Ben sonra konuşmaya devam edeyim. Düzeldi herhalde.
Güzel güzel.
Craftrise'ın hitleri hani olta kılıçtan ibaret olduğu için ve olta kılıç artı combo olduğu için ve hitler de biraz daha combo kiti gibi olduğundan en azından anlayabiliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini, nerede nasıl vurmanız gerektiğini veya ne şartlar altında hit yiyeceğini. Mesela burada yandığınızda garip bir yanma şeyi oluyor üzerinizde, etkisi oluyor üzerinizde. Ona göre davranmanız gerekiyor. Ama sonuncuda mesela ne var? Sonuncu siz 100 CPS de yapsanız 5 CPS vuran adamla aynı vuruyorsunuz. Neden? Çünkü adamlar öyle ayarlamış ve bu eşit değil. Oltayla... Aa, hava desteği var, gel. Şuradaki itemlar aldım.
Dur şunu alayım geliyorum ben.
İkili takım fight atıyor. Ha, güzel. Şu arkadaşın seti ne? Canı ne?
Diamond'ın var mı atayım?
Diamond'ım vardır. Gelsene, şu adamın canı az. Evet, pedok. Oha!
<chuckles>
<laughs> Serdar Dursun uçtu gibi gitti oğlum o. <laughs>
<chuckles>
Neyse gel kovalayayım ya da atsana bana sen şey Diamond.
Ah,
Tamamdır. Yani dediğim gibi sonucunda o yönden kötü. Mesela şeye girdiğimizde al sen şunu gel. Sonucunda mesela Skywars'ına girseniz ya da Arna PvP'sine girseniz, Arna PvP'si duruyor mu hiç bilmiyorum. Bayağıdır girdiğim yok da. Şey kadar kötü değil. SG kadar kötü değil ama SG'de bir bozukluk var. Güncelleme de getirmiyor yıllardır adamlar. En azından Craftrise'da belli bir oynanılabilir bir hit olduğundan belli bir rekabet dönebiliyor. Helal. Helal. Al araya. Çok güzel. Bir boost. <laughs>
şaşırtma okuydu o. <chuckles>
Al şunları. Ha, Diamond kılıç da attım.
Hmm.
Lan ateş söndü.
Şey var mı çakmak fazladan?
Aa, var. Al. Al şunu. Yani dediğim gibi bundan ibaret. Video gelir mi? Bir farklılık olması adına gelir. Ben de isterim orada oynamak ama dediğim gibi gençler dolmuyor. Dolsa oynanır. Ve bu arkadaş suya giren arkadaş. Seni keselim artık biz. Helal. Çok güzel.
Ay.
Bu arada kaç dakika sürdü oyun? 5 dakika sürmüş. Bir de Özlem'le fight atalım. <laughs> Bir fight atalım sonra videomuzu bitirelim. Dur. <laughs> Ne diyordum ben? Yani konuyu konuştuk yeteri kadar bence. Daha da açıklaması yok, bu şekildeydi. Peki de dünkü videoda dediğim gibi ilerleyen günlerde belki videosunu çekerim, o zaman veririm. Şu anlık paylaşmayacağım bir pek.
He, bu şekilde. Baba Gapple yiyerek başlıyor ya. Kaybetmek istemiyor.
Oo. Oo.
<laughs> Evet. <laughs> Nasıl tryhard yapıyor ya? Arkada Rape serisi müziği olduğunu düşün o zaman.
Casper çalıyor değil mi arkada? Beni bir salar mısın artık?
Hayır, benimsin sen.
<laughs>
<laughs> Az zaten geliyordu. Az zaten geliyordu. <laughs> Good fight, good fight. Kaç dakika sürüyor? Burada bir dakika sürmüş. Burada da bir dakika bitirişi yaptığımızda tamamıyla 8 dakikaya tamamlamış gibi olacağız. Evet gençler, yani konumuz bu şekildeydi. Sizlerin de görüşlerini yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.